Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Münafıkun suresinde kaldık ve yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Münafıklar sana gelince şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün derler. Allah da senin kendi Resulü olduğunu elbette bilmektedir ve şunu da şuna da diyor şahitlik etmektedir ki münafıklar muhakkak yalancıdırlar. Münafıkın suresi birinci ayet. Evet, uzun bir dipnotumuz var kardeşlerim ama okuyalım ki bu bize faydalı oluyor. Diyor ki içinden diyor gerçek anlamda iman etmemiş olup dışından Müslüman görünen kimse asli manası değiştirmeden dilimize diyor geçmiş olan münafık kelimesi İslam toplumu içinde çeşitli sebeplerden dolayı ve menfaati icabı kendini Müslüman göstererek Allah'a ve Resulüne ve müminlere düşmanlığını gizleyen kimsedir. Evet. Bakara suresi, Ali İmran suresi ve Maide suresinde bu geçiyor kardeşlerim. Diyor ki nifak kalpte olursa küfür, amelde olursa suçtur. Bu bakımdan münafıklardaki nifak hali itikadi ve ameli olarak iki grupta toplanır. bir. İtikadi nifak. Kur'an-ı Kerim'de karakterize edilen dünyada dünyada iken Müslüman muamelesi görüp ahirette inançsızlığı ortaya çıkan kafirlerden daha kötü daha kötü muameleye tabi tutulmasına sebep olacak olan nifak hali. Nisa suresi yüz kırk beşinci ayet. Akidenin diyor, akidenin hilafına diyor imanda mürailiktir. Kur'an-ı Kerim insanları mümin, kafir, münafık olmak üzere üç grupta toplar. Ve insanların en kötüsü ve iki yüzlü olanı şeklinde tarif edilen münafıkların şu özelliklerinden söz eder. İslam toplumu içinde fesatçıdırlar. Yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ıslah edicileriz derler. Müslümanların inandıkları gibi inanın diye örnek diyor <clears throat> verilince biz de o beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız diye itiraz ederler. İnananlarla yan yana gelince de sizinle beraberiz derler. Fakat reisleri ve şeytanlarıyla baş başa kalınca biz onları aldattık diye alay ederler.
İman ile küfür arasında bocalayan münafıklar bazen Allah'ı hatırlar gibi davranırlar fakat Allah'a oyun etmeye çalışırlar ve gösterişte bulunurlar. Namaza da üşene üşene kalkarlar. İnsanları Allah yolundan döndürmek için yalan yere yemin ederler. Münafıkun suresi ve Mücadele suresinde kardeşlerim bu geçiyor bu ayetler. A- ayetleri bazılarını atlıyorum kardeşlerim. E, cümle bütünlüğü bozulmasın diye. E, Kur'an'dan çeşitli ayetleri birleştirerek hazırlamışlar bu dipnotu. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Münafıkların diyor kalbi ve kalbi diyor verimsiz toprak gibidir. Menfaatlerine göre şekil alırlar, dönektirler. Asr-ı saadetteki münafıklara peygamberin yanına gelmeden önce sadaka verin de öyle gelin denildiğinde bunların menfaatlarına dokunduğu için kaçtıkları tespit edilmiştir. Münafıklar bir taraftan da maddi kazanç sağlamak için ahlak dışı davranışlara başvururlar. Nitekim münafıkların başı Abdullah İbni Ubey bin Selul kazanç sağlamak amacıyla cariyelerini zinaya zorluyordu. Bu maksatla bir nevi genel evde kurmuştu. Zina yoluyla cariyelerinden gelir sağlama çorbası üzerine olayı yasaklayan ayet nazil olmuştur. Münafıklar Allah'ı unutup cimrilik yaparak ellerini yumarlar. Bir belaya uğrayıp sıkışınca hemen fitneye düşerler. Felaketin dönüp kendilerine çatmasından korktuklarını kendi aralarında fısıldaşırlar. Olayların akışı münafıkların lehine gibi ise itaatle koşa koşa peygamberin yanına gelirler. Bunlar zahiren iman edip kalpleriyle kafir olanlardır. Allah'a, peygambere inandık, itaat ettik diyen münafıklar, diğer taraftan peygambere isyan, düşmanlığı fısıldaşırlar. Onlar aynen şeytanlara benzerler. Tabiatı gereği Allah'a ve peygambere muhalefet üzeredirler. Fakat kalplerindeki gizlediklerini ortaya çıkaran ayetlerin inmesinden de çok korkarlar. Allah'a kötü zanda bulunan erkek ve kadın münafıklar birbirlerinin tamamlayıcı parçası olup insanları kötülüğe çağırır, iyilikten vazgeçirmeye çalışırlar. Onlar ebedi cehennemliktirler. Kötü sözlerin Müslümanlar arasında yayılmasını isterler. Kötülük yapınca sevinirler, yapmadıkları şeylerle övünmekten hoşlanırlar. Kur'an-ı Kerim ayetleriyle al alay ederler. Evet, İslam toplumu içinde yalan yanlış uydurma haberler yayarlar. Cihada çıkacaklarını yemin ile ifade ettikleri halde iş fiilata döndürülünce, dökülünce kaçarlar.
Düşman korkusundan ölüm baygınlığına düşer, böyle bir ortamda kaçacak delik ararlar. Müminler zafer kazanınca başarıya ortak olmak, ganimetten faydalanmak için sizinle beraber değil miydik derler. Kafirler galip gelince size müminlerden gelecek ziyanı biz önlemedik mi derler. Savaşta çok şehit düşen olursa Allah lütfetti diye lütfetti de iyi ki savaşta bulunmadım diyen münafıklar eğer ganimet, bölü, ganimet bölüşülecekse ah keşke ben de şu ganimette erseydim derler. Kur'an-ı Kerim'de özelliklerini tanıtıp haber verdiği münafıklar için Yüce Allah peygamberini, peygamberlerini şöyle uyarmaktadır. O münafıkların dış görünüşüne aldanma, onların liderlerini gördüğün zaman gördüğün zaman yakışıklıdır. Gövdeleri diyor hoşuna gider. Konuşurlarsa güzel konuşurlar. Dinlersin. İşte onlar sıra sıra dizili kereste gibidirler. Her gürültüyü kendi aleyhlerine sanırlar. Hak söz tanımayan, ahirette topluca kafirlerle bir araya gelecek olan münafıklarla istiğfar etsen de etmesen de birdir. Çünkü Allah bu fasıkları affetmeyecektir. Münafıkların İslam toplumu üzerinde bulunduklarından, bulun, özür dilerim, bulunmalarından dolayı elde ettikleri menfaatların ahiret hayatında da devamını isteyeceklerini, fakat bunun mümkün olmayacağını Kur'an-ı Kerim şöyle haber verir. Ahirette münafık erkek ve münafık kadınlar iman etmiş olanlara bizi bekleyin, nurunuzdan bir parça ışık alalım diyecekler. O gün onlara alay alayla dönün arkanızda bir nur arayın denilecek. Denilecek de neticede iman edenler, edenlerle aralarında bir duvar olduğu görecekler. O zaman münafıklar müminlere şöyle seslenirler. Biz sizinle beraber değil miydik? Evet diyecekler. Fakat kendinizi siz kendiniz yaktınız. Kuruntunuz sizi aldattı. Böylece münafıklar ve kafirler cehennemde bir araya gelmiş olacaklar. Medine döneminde Yahudilerle dostluk kuran münafıklarla müminlerin dost olmamaları hatırlatıl hatırlatılmakta.
Ve Hazreti Peygamber'e asıl düşmanın münafıklar olduğu, onlara, onlarla savaş yapması, hatta sert davranması vahiy yoluyla bildirilmektedir. Hazreti Peygamber'in de münafıklara karşı gayet ihtiyatlı, temkinli bir siyaset uyguladığı, gayrimüslimlere yapılan muameleye tabi tut, tabi tutmadığı, bilakis onları İslam toplumu içerisinden ayırmayıp, üzerlerinde kurduğu kuvvetli bir otorite ve tesir, tesirsiz otorite ile diyor, tesirsiz hale getirdiği müşahede edilmektedir. Evet. İkincisi kardeşlerim, ameli nifak. Bazı tutum ve davranışlarıyla itikadi nifaka kısmı bir kısmı diyor, benzeyiş içinde bulunmakla beraber inançlarında açık bir nifaktan söz konusu olmadığı Müslüman kişilerin durumu diyor. Hadislerde geçen münafık türü ameli, ahlak, yani ahlaki yönden olan nifakı vurgulamaktadır. Mesela münafığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, vaat ettiğinde vaadinden döner, kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete hıyanet eder. Hadisi diyor, benzeri hadisler itikadi nifak, nifaka e, <clears throat> yaklaşılması için alınan tedbirler ve tenbihler mahiyetindeki emirlerdir. Zira ameli nifak çoğalınca ileride Müslümanın itikadı, itikadi nifaka yaklaşma tehlikesi doğabilir. Evet kardeşlerim. Uzun bir dipnottu ama umarım e, faydalı olabilir diye düşünüyorum kardeşlerim. Güzeldi münafıklar hakkında. Yani bayağı e, Kur'an'daki bütün hemen hemen onlar hakkında geçen şeyleri bir araya getirmişler. Allah razı olsun, güzel olmuş. E, onların özelliklerini, niteliklerini, karakterlerini, ne, ne, nasıl bir insan olduğunu e, bizlere bildiriyor. İçimizde elbette böyle insanlar var. Aramızda, çevremizde, akrabalarımızın içinde, her yerde bunlardan mevcut kardeşlerim. Tabii biz şu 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 diyemeyiz. Bunu e, söylemek bize düşmüyor. Allah onları ıslah etsin diyelim. Allah onlara hakkı göstersin. Eğer hakka tabi olacaklarsa, yok olmayacaklarsa onların hakkındaki hükmü verecek olan Allah'tır kardeşlerim. Çünkü onların kalbindekiyle Allah arasında olan şeyi biz bilemeyiz.
Hüküm verecek olan Rabbimizdir. Evet, devam edelim kardeşlerim. dört bin dokuz yüz numaralı hadisle. Zeyd İbni Erkam, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir savaş esnasında Abdullah İbni Ubey'i şöyle derken işittim. Allah Resulü'nün yanında bulunanların geçim masraflarını karşılamayın ki onun etrafında bulunanlar onun yanından ayrılsınlar. Şayet Medine'ye dönersek aziz olanlar zelil olanları muhakkak oradan çıkaracaktır. Onun bu sözlerini ben amcama veya Ömer'e haber verdim. O da bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bildirdi. O da beni yanına çağırdı ve ben de kendisine Abdullah İbni Ubey'in sözlerini haber verdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ubey ve arkadaşlarına bu sözleri söyleyip söylemediklerine dair haber yolladı. Onlar da böyle bir şey, böyle bir söz söylemediklerine dair yemin ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim sözümü, sözlerimi diyor yalanladı. Onların sözlerini ise doğruladı. Bunun üzerine beni şimdiye kadar hiç olmadığım gibi bir hüzün kapladı ve kendimi eve kapattım. Amcam bana dedi ki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi kızdırmana neden, ne, neydi? Neden onu öfkelendirdin ki? Bu olay üzerine Allah Azze ve Celle münafıklar sana gelince ayetini indirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana bir haberci gönderdi ve bu ayeti bana okudu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Zeyd, muhakkak ki Allah senin sözünü doğruladı buyurdu. Evet kardeşlerim, Zeyd İbni Erkam, Allah ondan razı olsun. Rabbim onun da onun da hakkında bir ayet indirmiş oluyor yani. Rabbim kulunun yanında yani ne kadar güzel. Kulunun doğu, sözünü doğruluyor Rabbimiz. Evet. Evet kardeşlerim. Bu ayeti de okuyalım kardeşlerim. Ondan sonra burada bitirelim Allah'ın izniyle. Diyor ki yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Onlar yeminlerini bir kalkan edinmişler ve Allah'ın yolundan başkalarını da çevirmişlerdir. Onların yapmış oldukları bu şeyler ne kötüdür. Münafıkın suresi ikinci ayet. Evet kardeşlerim.
Bunun hakkında bir hadisimiz var. O hadisi de okuyalım. Sonra orada noktayı koyalım kardeşlerim. dört bin dokuz yüz bir Zeyd İbni Erkam, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben amcam ile birlikteydim. Abdullah İbni Übey'i şöyle derken işittim. Allah Resulü'nün yanında bulunanların geçim masraflarını karşılamayın ki onun etrafında bulunanlar onun yanından ayrılsınlar. Şayet Medine'ye dönersek aziz olanlar zelil olanları muhakkak oradan çıkaracaktır. Onun bu sözlerini ben amcama ve veya Ömer'e haber verdim. O da bunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bildirdi. O da beni yanına çağırdı ve ben de kendisine Abdullah İbni Übey'in sözlerini haber verdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Ubey ve arkadaşlarına bu sözleri söyleyip söylemediklerine dair haber yolladı. Onlar da böyle bir söz söylemediklerine dair yemin ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim sözlerimi yalanladı. Onların sözlerini ise doğruladı. Bunun üzerine beni şimdiye kadar hiç olmadığım gibi bir hüzün kapladı ve kendimi eve kapattım. Bu olay üzerine Allah Azze ve Celle şu ayeti, ayetleri indirdi. Münafıklar sana gelince şahitlik ederiz ki sen Allah'ın Resulüsün derler. Allah da senin kendi Resulü olduğunu elbette bilmektedir. Ve şuna da şahitlik etmektedir ki münafıklar muhakkak yalancıdırlar. Onlar yeminlerini bir kalkan edinmişler ve Allah'ın yolundan başkalarını da çevirmişlerdir. Onların yapmış oldukları bu şey ne kötü, ne kötüdür. Bu onların, bu onların önce iman, sonra da küfretmiş olmaları dolayısıyladır. Bu yüzden de kalplerinin üzerinde mühür, kalplerinin üzeri mühürlenmiştir. Artık hiçbir şey anlamazlar. Onları görünce cisimleri hoşuna gider. Söz söylerlerse sözlerini dinlersin. Fakat onlar sanki elbise giydirilmiş içi boş odun gibidirler. Her her sesin e, her sesin kendi aleyhlerine olduğunu zannederler. Onlar düşmandır. Bu itibarla onlardan uzak dur. Allah onları katletsin. Nasıl olup da haktan döndürülüyorlar? Onlara gelin Allah'ın Resulü sizin için mağfiret dilesin denildiği zaman başlarını çevirirler, büyüklük taslayıp yüz çevir, çevirdiklerini görürsün. Onlar için mağfiret dilesen de dilemesen de Allah Allah onlara asla mağfiret etmeyecektir. Allah fasık olan kimselere hidayet etmez. Allah'ın Resulü'nün yanında bulunanlara hiçbir şey vermeyin ki dağılıp gitsinler diyenler onlardır. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Fakat münafıklar anlamazlar. Diyorlar ki eğer Medine'ye dönersek şerefli olanlar zelil olanları oradan mutlaka çıkaracaktır. Oysa şeref Allah'a, Resulüne ve müminlere aittir. Fakat, fakat münafıklar bilmezler. Münafıkın suresi bir ve sekizinci ayetler kardeşim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana bir haberci gönderdi ve bu ayeti bana okudu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Zeyd, muhakkak ki sen, yani senin sözünü Allah doğruladı buyurdu. Evet. Elhamdülillah. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kardeşler.